Az önce bana bir haber geldi Kıbrıs'tan ki yeni bir yasa çıkmış Kıbrıs'ta. Artık hükümeti eleştirirsen veya öyle argo kelime kullanırsan vesaire içeri sokacaklar seni. Tipik Türkiye gibi. Artık Türkiye'de özgürlük kalmadı, artık Kıbrıs'ta da yok. Çünkü neden? Çünkü Kıbrıs sadece bir kukla hükümetidir. Sadece bir kukla devlettir. Tam tipik bir aynı Türkiye. You know what I'm saying? Erdoğan sıçtığında biz yiyoruk. Erdoğan osturduğunda biz içiyoruk. Tamam mı? Ve şimdi böyle olacak bize de. You know, so artık benim gibi insanlar lazımdır çok dikkatli konuşsun. Lazımdır, yoksa bizi içeri sokacaklar. Ama bizi durduracak mı? Nah durduracak. Ben sadece bunu diyeceğim. Yeni kanununuz, yeni yasanıza sıçayım. Sizin demokrasinize fucking sıçayım. Tamam mı? Sizin fucking her bokunuza sıçayım. You know what I mean? Çünkü siz fucking koyunsunuz. Koyun milletsiniz. Kuklasınız. Özgür değilsiniz. Sadece fucking yalaka bir fucking gerizekalısınız. Ve bu kadar. Ama Kıbrıslı insan hiçbir zaman susmaz. Ve eyvallah yok. Çünkü biz özgür doğduk ve özgür yaşayacağız. Sikerik sizin köleliğinizi. Peace out.